Merhaba satranç severler. Açılışta vezir düşürme. Kanadalı rakibime karşı oynadığım %100 performanslı maçımı analiz ediyoruz. Abone olalım, destek olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. E4 sürdü rakip. Cevap olarak E5 sürdük. D4 sürdü. D4 piyonunu alıyoruz. Vezirle bizim piyonu alıyor. Atımızı C6'ya geliyoruz. Veziri tehdit ediyoruz. Panik oluşturmak istiyoruz. Veziri yanlış yere koyarsa alacağız. Veziri yanlış yere koydu şu an. Büyük hata yaptı. Fili çaprazdan B4'ten açmaza alıyoruz şahı ve rakip terk etti. 4 hamlede vezir düşürme. Abone olalım, destek olalım. Hepinizi çok seviyorum.